Hanımlar beyler, hepinize merhabalar. Ee, bugün sizlerle birlikte Beko'nun yayıncılığını üstlendiği Domino, The Little One oyununa bakacağız. Oyun Steam'de ücretsiz. Steam'in dolar kuruna geçtiği bu dönemde güzel bir şey. Ee, çevre kirliliğini ele alan, konu alan bir oyun. Ve bildiğimiz e, beyaz eşya firması olan Beko'dan bahsediyoruz. Hani Arçelik'in yurt dışı ayağı olan Beko. Ee, küçüklere yönelik bu çevre kirliliği konusunda e, bilgi verici, hoş küçük bir oyun olmuş. Oyunda Türkçe seslendirme var ki Bedia Ener seslendiriyor Türkçesini, sinema oyuncusu. Oyunda bol bol e, anlatım duyacaksınız. Dolayısıyla oyun içerisinde çok fazla konuşmayacağım. Yeni oyun diyorum ve oyuna başlıyoruz. Mouse'da çekelim.
Sessiz ol. Bu aralar zor uyuyor biraz. Sana biraz Domino'dan bahsedeyim. Gezegene neler olduğunu anlamaya çalışan bir çocuk. Ve gözü gibi baktığı, belki de son umudu lilak domino tohumu. Domino, kendi dünyasında kaybolmuş, korkularıyla başa çıkmaya çalışıyor. Uyumak onun için çok zor. Çünkü ışıklar kapandığında gölgeler karanlığı, karanlıklarsa korkuları aydınlatır. Rüya mı, gerçek mi anlayamaz. Kaybolur karanlığın korkuyla sarmalanmış dünyasında. Bize düşense yanında olmak düştüğünde, umutsuzluğa kapıldığında, sislerle kaybolduğunda, korktuğunda.
Evet, oyunumuz böyle bu şekilde başlıyor.
Hey, Domino, uyanmalısın küçüğüm. Aç gözlerini. Son tohum filizlenmek için seni bekliyor. Kaderin ellerinden kaymadan uyan. Sisler seni korkutmasın küçüğüm. Gördüğün sisler gerçekliği saklasa da bilinmezlikte, sesim seninle.
Evet. Gamepad'de oynuyoruz.
Şaşırma Domino. Başkalaştırılmış, yapısı bozulmuş, renklerle bezeli bilinmezlikte. Neredesin ki sen? Hatta kimim ki ben? Beni tanımak mı istiyorsun küçüğüm? Bir parçam olabilir misin? Parçalanmış olabilir miyim? Hatta eksik parçanı bulabilir misin?
Oyun içerisinde bol bol bu şekilde e, anlatıcı konuşması olacak. E, daha önce birazcık baktım oyuna, hani videosunu çekmeye değer bulup bulmadığımı anlamak için. E, şurada durayım konuşmasın. E, oyunun görsel tasarımı çok hoşuma gitti. Anlattığı hikaye çok güzel. Oynanışı çok basit, onu söyleyebilirim ama zaten e, daha çok oynanıştan çok anlattığı bu kirlilik e, muhabbeti burada ön plana çıkıyor. Hani herkesin oynayabileceği, özellikle küçük yaştaki e, arkadaşlarımızın e, rahatlıkla oynayabileceği bir oyun olmuş. Onlara verdiği bir mesaj var oyunun. Dolayısıyla bu oyun hani çok böyle hani Limbo gibi başlıyor ama Limbo kadar zor bir durum yok. Daha çok işte bir hikaye, interaktif bir hikayeye tanık oluyoruz, şahitlik ediyoruz. Sadece e, eleştirebileceğim bir nokta bu. Oyun sırasında göreceksiniz. Anlatıcının sesi bazen e, düşük kalabiliyor. O dengeyi biraz sağlayamamışlar. E, hep aynı seviyede kalmamış anlatıcının sesi. Belki o bir elden geçirilebilir diye düşünüyorum. Onun dışında bence gayet güzel bir oyun. Ücretsiz zaten. Alın, kendiniz de bir göz atın. Varsa kardeşiniz, çocuğunuz, tanıdığınız, kuzeniniz falan böyle e, genç yaşta bir arkadaş. Ona da oynatmanızı tavsiye ederim. Çok fazla benim konuşacağım e, boşluk olmayacak arada.
Saklan Domino.
Çünkü konuşuyor Bediye ablamız.
Çok dikkatli olmalısın.
Arka tarafta
Bak şöyle etrafına. Neredesin ki sen? Yenileme cennetindesin.
çöplük var.
Her şey ne kadar taze görüyor musun?
Yenileme cenneti dediği muhtemelen geri dönüşüm merkezi falan mı acaba? Oyunun tamamını tabii ki oynamayacağım. Ee, bir ilk bakış videosu gibi düşünün bunu. Ee, biraz fikir verdikten sonra oyun size kaydı sonlandırmayı düşünüyorum. Bir iki bölüm falan oynarız tahminimce.
Korkma ama acele et. Son tohum filizlenmek için seni bekliyor.
Allah düştü.
Tüm bu kendi kaderine terk edilmişlerin arasında aynı kaderi mi paylaşacağız yoksa?
Damacananın sesi.
Derin bir nefes al ve düşün.
Güzel yapmışlar şeyleri. Ses tasarımı falan, müzikler. Beğendim. Beko'nun böyle bir şeye yayıncılığını üstlenmesi böyle bir oyun. Bence güzel bir şey. Umarım devamı gelir.
Sen de diğerleri gibi bir parmak hareketiyle yıkılanlardan mısın Domino? Yıkıldıkça büyüyenlerden misin yoksa? Ayağa kalktığımızda başkası mı oluruz Domino? Ayaklanmaktır belki de başkalaşmak. Ayağa kalk Domino.
Ayağa kalkalım. Bu tarafta bir şey var mıydı? Önce diğer tarafa gitmek. Şu ışığı takip etmek daha önemli bence. Kapsüle ulaşmak için X tuşuna basılı, X tuşuna basılı tut. Kapsülün içindeki Lilac Domino çiçeği bu yolculukta size eşlik edecek. Unutma, ışıklar çiçeğe güç verecek ve sana yol gösterecek. Leylak oluyor sanırım.
Saflığın, masumiyetin, erdemin hepsi birer ışık olacak bu yolculukta.
Lilac.
Sen ışığa ulaşamadıkça yol arkadaşın yeşeremez bu fırlatılmışlar diyarında.
Şu an bir e,
Sanki çizgisel yaşamı, yani bu plastik çöplüğünü bitirecek seçilmiş kişisin. Sana döngüsel yaşamı yakalamayı öğreteceğim küçük mucizem.
Şu an bir çiçek taşıyoruz artık ve bu ışık sayesinde o çiçeğin solmasını engellemeye çalışıyoruz. Bu aslında biraz e, oyunu zamana karşı oynama konusunda,
Çöplüklerin şehri, meleklerin çöpleri. Melekler dünya hakkında çok fazla konuşur. Sağlığın hışırtıları size sağlıksız yol gösterir. Sesleri duyabiliyor musun?
e, dediğim gibi zamana karşı oynamak konusunda bize e, şey yapıyor. Bir mekanik sağlıyor. Oyalanırsak bu çiçeğimizi
Küçük omuzlarında taşıdığın yükler seni kahraman yapamaz Domino. Tek bir yüktür seni kahraman yapan.
solduruyoruz.
O da verdiğin kararların yükü. Verdiğin kararlarla döngü başlar.
Hemen çift zıplama özelliğimiz geldi.
Basit molekülleri zincirlerle bağladılar. Onları merkezdeki zincire vurdular. Yaşam kendi içine dönmedikçe yok onun bir devamı.
Muhtemelen hoppa, oyun bir kastı. Ee, yetiştiremeyebiliriz. Çiçeği solduracağız gibi görünüyor ki şeyde çıkamadım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Sana senden başka kimseyle olamayacağını söyleyebilen tek kişiyim. Dünyaya bir kez geldin. Onu yiyip bitirebilir misin? Buna hakkın var mı?
Tabii ki yok.
Buna hakkı olan birini göremiyorum Domino. Sen görüyor musun?
Hayır.
Yapma lütfen. Bu kadar naif olma. Kimse bu kadar naif değil. Baksana etrafına. Gördüklerin tazelenmiş ruhların eserleri olabilir mi? Belki de bencilce etrafa atılmış ıvır zıvırlar engelliyordur görmemizi.
Etraftaki çöplüğü görüyorsunuz bu arada. Bayağı başarılı olmuş oyun ya. Ben sevdim. Steam'deki yorumlarda e,
Hey! Dikkat et!
eleştiren çok olmuş ama çiçeğimiz soldu.
Sorun değil. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel yerde kaydetmiş oyun.
Bugüne kadar bütün insanlık fırlatıp attı. Yedikleri çikolataların paketleri, içtikleri suların şişeleri. İnsanlıktan bile daha fazla kalacak bu dünyada.
Zıplama tuşuna basılı tutarak süzülebiliyorsunuz bu arada.
Bu bir oyun değil Domino. Uzaklaş buradan. Kaçabildiğin kadar kaç. Yükselebildiğin kadar yüksel. Düşmekten korkma.
Korkmuyorum. Aa, bundan vardı bende. Küçükken.
Dev dalgaların su damlaları yükseğe sıçrar. Yukarı Domino, yüksel. Sağlık için yeter mi geri dönüştürmek? Bak yaptın ve arkanda koca bir yığın kaldı Domino. Geçici çözümlere aldanma. En doğrusu bu kirliliğin bir parçası olmamak.
Evet, ikinci bölüm. Hava kirliliği bu sefer konumuz.
Doğru bilinen yanlışlarla yüzleşmeye hazır mısın? Bak sen şu sise. Burnunun ucunu bile göremiyorsun ha Domino? Neyle karşı karşıyasın?
Yetişemedik.
Ben düşündüğün kişi miyim? Ya da bu sis sandığın kadar masum mu?
Aa, çıkamıyorum.
Gördüklerin yoksa göremediklerin mi demeliyim? Bilemiyorum küçük kahraman.
Evet, sizler nasıl buldunuz oyunu? Bu arada yorumlarda bahsederseniz sevinirim. Ve en önemlisi dediğim gibi oyun ücretsiz. Bir şans verip siz de denemek ister misiniz oyunu?
Mavi gökyüzünü kaplayan ve onu griye çeviren doğal sebepler mi? Yoksa yarın yokmuş gibi kontrolsüzce üreten dünyanın verdiği nefes mi bu maruz kalmak zorunda olduğun? Bilemiyorum küçük kahramanım.
Seni puslu ve dipsiz bir kuyuya atmak istemezdim Domino. Açık ki sebebi sen ya da ben değiliz. Öyleyse bu sis nereden çıktı? Öksür Domino. Kim gerçekten suçlu? İnsanlar mı? Onlar ki siyah altını enerjiye dönüştürerek kendi kendilerini çaresizliğe sürüklediler. Fosili düşün Domino. Hatırla onu. O yandığında duman altı oluyor yer ve gök. Boğuluyoruz. Kara duman bizi karanlığa hapsediyor. Karanlığın içinde ışığı bul Domino. Güneş gibi parlayanlar sana da çiçeğine de hayat verecek.
Şuna çıkalım.
Başlangıcı olanın her zaman vardır sonu. Bak, insanlık hazırladı kendi sonunu. Fosil yandıkça karbona dönüştü ve atmosferi dev bir cadı kazanına çevirdi. Bu zamana kadar bu kadar pis ve sıcak değildi Domino. Hiçbir yer, hiçbir zaman. Artık her yeni gelen yıl öncekinden daha acımasız.
Doğru. Daha bu yaz aynı <laughs> derdi çektik.
Basit seçimler. Döngüyü eski haline getirmek için karbonu dengelemen yetmez. Fazlasından kurtulmalısın. Denge için fosili ardında bırak Domino. Doğa sana ihtiyacın olanı sunuyor, onu dinle.
Bediye ablamız o kadar güzel anlatıyor ki hiç konuşasım <laughs> gelmiyor aralarda.
Hadi git şu rüzgar tarlasına. Koş. Fosili ardında bırakırcasına. Başarabilecek misin küçüğüm?
Büyük bir adım atarcasına.
Ya bence çevre kirliliğini bayağı güzel bir şekilde e, hissettirmiş, anlatmış oyun.
Baş düşmanın kim Domino? Düşün. Evdeki yakıt, arabadaki benzin, fabrika bacalarından, santrallerden püsküren duman.
Takılmamam lazım.
Tüm bunlar olabilir mi hakiki karanlığımız?
Kaç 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 kaç.
Fosil sana enerji verir, ısıtır ve seni tüketim dünyasına kopmaz bağlarla bağlar. Peki tüm bu iyiliklerin karşılığında ne kadar masumdur?
Hayır.
Renginden belli değil mi? Doğalı bul Domino. Kurtuluşun orada.
Çiçeğimizi soldurmadan ve bu petrol canavarına yakalanmadan kaçmamız lazım.
Kontrolsüzce üretip gelişirken yaptığınızın bir bedeli olduğunu unutuyorsunuz. Öksür Domino. Ciğerlerindeki bu pisliği öksürerek çıkarabilir misin? Bu dumanı dağıtmak için öksürmek yeterli mi?
Değil.
Rüzgarlı tepelere koş Domino. Duman için çıkış olmayan yere. Fosili doğala hapsettiğinde düzelir hava bir süreliğine.
Rüzgar türbinlerine yaklaştık. Hadi başarırsın Domino. Domino da domino etkisinden dolayı sanırım bu isim vermişler. Oyun öyle bir etki yaratmasını ummuşlar diye tahmin ediyorum. Koş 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 koş. Hadi. Evet.
İşte böyle küçük kahramanım. Başardın. Ama bu bir son değil. Aksine geleceği yaratan bir başlangıç. Unutma Domino. Bencil olmayan seçimler. Şimdi uykuya dal. Dinlen ve hazırlan sürprizlere.
Hey küçüğüm, dinlendin mi? Dinlenebildiysen bolluğa ve renkliliğe hazırsın o zaman. Söz veriyorum, her şey hayalindeki gibi olacak. Tek farkı güzel gibi görünen kötü bir rüya olması.
Evet, sanırım e, videoyu burada sonlandırabiliriz. Üçüncü bölüme geçtik. E, burada artık konu biraz G D O'lu e, ürünlere, işte tarım ilaçlarına vesaireye geliyor. Ve bu şekilde devam ediyor oyun. Her bir bölümde farklı bir kirliliği ve işte doğaya verdiğimiz zararı anlatan bir yapıya sahip oyun. Durdurayım şöyle, yoksa çiçeğim olacak. Eğer beğendiyseniz zaten oyun dediğim gibi ücretsiz. Merak ediyorsanız devamını tavsiyem indirin, oynayın. Zaten çok bir sistem isteyen bir oyun değil. Bakmayın kastı biraz bende ama sanırım kayıttan dolayı. Ee, bir şans vermenizi tavsiye ederim. Hop. Şöyle bir şeye geçelim. Ekip kısmına. Burada bitirelim muhabbetimizi. Ee, Beko'nun hazırladığı bir oyun. Ee, yayınladığı, yayıncılığını üstlendiği bir oyun dediğim gibi. Ücretsiz Steam'den indirip bakabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Dediğim gibi fazla konuşamadım. Çünkü oyun zaten kendisini anlatıyor. Benim anlatacağım çok fazla bir şey yoktu. Daha da az konuşmak isterdim ama bu sefer de video izlenmez diye. Ee, arada benim de sesimi duyun istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlara neler düşündüğünüzü yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Ee, bu videoyu Allah Allah ben nasıl görmedim, niye bana bildirim gelmedi falan diyorsanız çana tıklamayı unutmayın. Ve en önemlisi abone değilseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Eskisi kadar sık video atmasam da böyle ilgi çekici, dikkatimi çeken bir şeyler gördükçe ben yine sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Ee, belki yakın bir zamanda bir de canlı yayında hasret gideririz diye düşünüyorum. Twitch'te mi yaparım, YouTube'da mı ondan emin değilim ama iki tarafta da gözünüz olsun. Ee, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.